Şu 40.000 lira memur bey.
Sayalım bakalım.
Sokakta bulsan say demişler. Biz ailecek altışar defa saydık. 1870 lira.
Traktörü kim alıyor? Adı, soyadı.
Ökkeş Uyanık.
Ökkeş Uyanık. Evet. Adres?
İstanbul'un mu köyün mü? Ama nasıl olsa köye döneceğiz. Taş basan köyü Adıyaman.
Şubasanköy'ü, Adıyaman. Renk?
Esmer, siyah saçlı,
Traktörün rengi be kardeşim, traktörün!
mavi olsun münasiptir.
Ha?
Abi, hani kanarya sarısı demiştik?
Aman kara öküz sarı öküz gına geldi, mavi münasiptir.
Yazdım. Mavi. Makbuzunuz, bu da taahhütname.